İtibar haber.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim ve bellagana resuluhun nebiyyül haşimiyyül kureyşiyyül emin. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri gecemizi mübarek eylesin. Anlatılanlarla tesirlenmek, etkilenmek Rabbim cümlemize nasip eylesin. Muhterem dinleyenlerim, bu sohbetimizde nefsimizin pek hoşuna gitmeyecek, belki de keyfimizi kaçıracak olan, hatta bazılarımızın hiç hatırlamak dahi istemediği ölümden bahsedeceğiz. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle lezzetleri kesen ölümden. Efendimiz ne buyurmuştu? Ekfiru zikra hazimil lezzat. Lezzetleri kesen ölümü çok hatırlayınız. Öyle buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, ölümü hatırlayınız, ölümü düşününüz. Çünkü ölümü düşünmek insana ahireti hatırlatır, mahşeri hatırlatır. Annenin evladından, kocanın karısından, kardeşin kardeşten kaçtığı o dehşetli hesap gününü hatırlatır. Ve tabi oraya hazırlık yapmaya teşvik eder. Mesela düşünelim idam mahkumu olan bir kimseyi. Yani o mahkum asılacağı yere götürülürken nasıl gider? Şöyle bir düşünelim bakalım. Yani onun ruh hali nasıldır acaba? Böyle şen şakrak bir şekilde kahkahayla mı, neşeyle mi gider? He? Veya işte yolda giderken işte onu alayım, bunu yiyeyim, şurada biraz çene çalayım, takılayım. Yani böyle şeyler olabilir mi? Ölüme gidiyor adam, hiç böyle şeylerle meşgul olabilir mi? Keyif edecek, zevk edecek hal mi kalmış yani onda? Peki o öyleyse biz de neticede hepimiz ecele doğru gitmiyor muyuz? Her geçen gün, her geçen saat, dakika, saniye ecele biraz daha yaklaşmıyor muyuz? Peki bizim ruh halimiz nasıl? He? Acaba ölüme giden biri gibi mi? Her geçen dakika ölüme biraz daha yaklaşan bir kimse gibi miyiz? Yoksa hiç ölmeyecekmiş gibi miyiz? Her an ölüm gelebilir. Yani bu saat dünya, bir saat sonra ahiret olabilir. Hatta şu dakika dünya, bir dahaki dakika ahiret olabilir. İşte büyükler bunun şuurundaydılar. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir cenaze geçerken görünce ne derdi? Git git, pek yakında biz de arkandan geleceğiz. Böyle derlerdi. Ya tabi biz de gerçi hani mezarlığa girdiğimiz zaman Esselamu aleyküm dâra kavmin müminin diyorsun ve inna inşaallahu biküm lahikun. Yani bizler de inşallah size katılacağız diyoruz ama biz tabi ezbere okuyoruz yani. O mananın şuuruna vararak değil.
Yani dilimiz öyle derken, he? Yani bizler de inşallah size katılacağız dilimiz derken içimiz ne diyor? Evet kavuşacağız ama henüz değil, daha sonra. Hasbi Efendi Allah rahmet eylesin. Tabi Mekke, Medine, Haremeyn Şerifeyn çok kıymetli topraklar. Orada efendim ölmek tabi herkese nasip olmaz. Her kim orada ölürse, orada gömülürse imanla, İslam'la ne olacak? Mahşer gününde işte oraları efendim Cennetül Baki mesela işte iki tarafından böyle çarşafı nasıl tutuyorsun, silkeliyorsun. Aynı o şekilde Cennetül Baki'de yatanlar da cennete silkelenecek, sonra hesap kitap başlayacak. Dolayısıyla insan tabi orada ölmek istiyor, orada gömülmek arzu ediyor. İşte Hasbi Efendi de ona işareten dermiş ki Ya Rabbi bize burada ölmek nasip et. Ama ilave edermiş. Ama şimdi değil, bu sene değil. Gene de tabi Mevla Teala ona güzel bir ölüm nasip etti. O mübarek topraklardan geldi. Tertemiz bir şekilde pırıl pırıl Rabbisine kavuştu. Rabbim garip garip rahmet eylesin. Evet. Mesele demek ki ne yapabilmek? Bunun idrakine varabilmek. Ya kabre bile girdiğimiz zaman efendim eğer oradan etkilenmiyorsak, ibret almıyorsak işte problem var demektir. Hazreti Ali radıyallahu anh ona işte bir su ikram etmişler şöyle toprak çanakta. O çanağı eline almış. Yani çanağı alıyor, topraktan mamul olan bir şeyi görüyor ya, o esnada hemen susuzluğunu bile unutuyor. Yani bakıyor ve diyor ki ey çanak, acaba sen hangi sürmeli gözden, hangi süslü yanaktansın? Evet, maalesef toprak o güzel sürmeli gözleri, allı pullu yanakları yiyecek. Hele o milleti rahatsız etmek için, insanları kırmak için, dökmek için, hakaret etmek için söz söyleyen, onun bunun arkasından dedikodu eden, gıybet yapan dilleri, gönülleri yaralamak için adeta kılıç gibi kullanılan o dilleri toprak yemeyecek mi? İşte insan bunları düşündüğü zaman dünyanın efendim geçici heveslerinden, arzularından, hırslarından yani bir nebze de olsa hakikaten sıyrılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Kim buyuruyor bunu? Cenneti cehennemi gören, kıyameti, mahşeri, haşrı ve neşri, mizanı ve sıratı en iyi bilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Yani benim bildiklerimi bilseydiniz, tabi bizim bir şeyden haberimiz yok. Yani daha bir şey görmedik. Çok görmemiş adamız. Öyle ya, önümüzde neler var yani. Ve gaflet içerisinde dünya meşgalesine dalmış gidiyoruz. Pek işin ciddiyetinde de değiliz yani. Sanki böyle bıçağı bilenen koyun misali. Hani az sonra kurban edilecek ama o hayvancağız pek oralı değil. Yer, içer, gezer, keyiflemeler. Halbuki az sonra kesilecek.
Biz de biraz öyleyiz galiba. Yani her an ölebiliriz, he? Ama sanki hiç ölmeyecek gibiyiz. Yani halimiz, hareketimiz, tavrımız, değil mi? Biz hadis-i şerifin efendim beyanına biraz tam ters hareket ediyoruz. Bak mesela hepimizin ileriye yönelik bir takım planları var. Hesaplar, kitaplar ama hesapta ne yok? Ölüm yok. Yiyelim, içelim, gezelim, tozalım. Ha ha ha, vakit geçirelim yani. Resulullah ne buyurmuştu? Ha. Yani ne tavsiye ediyor? Az gülün çok ağlayını tavsiye ediyor. Biz ise çok gülüyoruz, az ağlıyoruz. Değil mi? Tabi az ağlıyoruz derken lafın gelişi söylüyorum yani. Belki de hiç ağlamıyoruzdur. Değil mi? Kim bilir? Kim bilir çok şey için ağladık. Belki neler için ağladık. Ama sadece Allah için en son ne zaman ağladık? Bir düşünelim bakalım. Haşyetullah'tan sebep hiç gözümüz yaşardı mı? Bilmiyorum. Rabbim Celle Celaluhu kalplerimizi yumuşatsın. Gösterişsiz, riyasız, Allah korkusuyla kimsenin görmediği bir yerde, bir köşede birkaç damla da olsa gözyaşı dökebilmek Rabbim cümlemize nasip eylesin. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Eksiru zikra hazimil lezzat. Lezzetleri kesen, ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayınız. Ömer İbni Abdülaziz yakınlarından birine tavsiye ediyor. Ölümü diyor çokça an. Çünkü eğer imkanların genişse, zengin adamsan, servetin, malın, mülkün, paran, pulun varsa, senin için diyor onu daraltır. Yani daraltır derken efendim şımarmazsın. Elindeki malın baki olmadığını, şimdi ölsen bir kuruş yanında götüremeyeceğini, öyle ya kefenin cebi yok, nereye götürüyorsun? Dolayısıyla bu servetin bir emanet olduğunu bilirsin. Babandan sana kaldı, senden de evladına kalacak. Demek ki bir emanet ve işte ona göre hareket edersin. Eğer dar maişetliysen, durumun iyi değilse, sıkıntıların varsa, olur böyle zaman zaman. O zaman seni ne yapar? Ölümü hatırlatmak efendim bu dar maişetini genişletir. Evet. Yani dersin ki aman dersin 3 günlük dünya, değil mi? Zenginin de fakirin de yumruk kadar midesi var. Yediği belli, içtiği belli yani. Bu dünya nasıl olsa geçecek. Esas olan ahiret zenginliği. Hem hesabı da kolay verdim dersin ve rahatlarsın. Evet. Ölümü düşünmek efendim dünyayı insanın gözünde küçültür ve kıymetsiz yapar. Yani dünya zaten öyle de beş para etmez ama işte o zaman ne olur? Farkına varır insan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir kimseden bahsediliyor. Övüyorlar tabi. Övgüyle konuşulunca Efendimiz aleyhissalatü vesselam soruyor. Arkadaşınızın ölümü hatırlaması nasıl? Ölümü hatırlar mı?
Diyorlar ki ya Resulallah, biz onun ölümden bahsettiğini hiç duymadık. Bu konulara pek girmez. Efendimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Öyleyse arkadaşınız övdüğünüz gibi değil. Görüyor musun? Demek ki ölümden bahsetmeyen, ölümü hatırlamayan, ölümü zikretmeyen Allah dostlarının katında, Muhammed Mustafa'nın yanında kıymetli bir adam değil, övülecek bir adam değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri ziyaret edin buyurdu. Çünkü kabirleri ziyaret ölümü hatırlatır. Evet. Peki ölümü hatırlamanın ne faydası var? Efendim, ölümü hatırlayan kişiye üç şey ikram ediliyor. Bir, o kişi ne yapıyor? Tevbeye acele ediyor. Tevbeye acele eder. Neden? Çünkü ölümü hatırladı. Her an ölebilirim. Bu kadar günahlarım var, eksiklerim var, noksanlarım var. Ya tevbe etmeden ölürsem ne yapacağım der. Bir an önce tevbe eder ve o efendim belini büken günahlarından bir an önce kurtulmuş olur. İki, nefsi kanaatkar olur. Aşırı hırsa kapılıp efendim dünyasını mamur etmek için ahiretini berbat etmez. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Bu hesaplara girmez.